Arkadaşlar merhaba. Şu anda sabahın 8.30'unu geçiyor. 8.40 gibi Siwa'daki pansiyonuma geldim. Bayağı etrafı gördüğünüz gibi dökük ama bina kendisi güzel görünüyor. Şimdi içeri giriyorum. Yeşillikler içerisinde bezenmiş şöyle. Buraya uzak doğudakiler daha çok geldiği için kapıda şöyle bir tabelayla karşılaştım. Böyle sade döşenmiş bir yer. Yorumlarda olağanüstü deniyordu. Yetkili kişi gayet kibar. Yani buraya notlar bırakılmışlar. Kitaplar bu böyle. İnsanların toplandığı salon.
Will take off my stuff from the bathroom. One minute and I will be with you.
Okay. Kitchen and the tuvalet banyo da var. Benim odam hazırlanacakmış. Ben şimdi biraz bekleyeceğim. Tuvalet. Kadın erkek. Ve benim odam, yatağım işte şurası. Şu anda odamda biri yattığı için sessiz, yavaş konuşuyorum. Arkadaşlar, burası bir banka. İçeride insanlar gelip kaç dolar bozduklarını bilmiyorum ama şu torba torba parayla çıkıyorlar. Ben de 20 dolar bozdum. Benimki azdı. Bunlar kasa. Yani bizde plastikte yapılıyor. Bunlar böyle organik şekilde ve daha sağlıklı. Her şeyimiz plastik bizim. Beğenmeyiz ya Afrika ülkelerinin geri kalmıştı. Onlar da kendi şartları ve imkanları, bir plastik fabrikası yok. Ama böyle daha uygun bir, bunlar yanlış bilmiyorsam şeyde hurma ağaçların dallarına, yaprak dalına, kartlaşmış dalına, bir tanesi şurada duruyor mesela. Onlardan yapılıyor. Şu anda bir kasap dükkanının önündeyim. Etler dışarıda askıda asılmış. Genç bir kasap. Renkli dükkanlar, caddeler ve şu arka tarafta gördüğünüz arkadaşlar bir cami. Ve cami gördüğünüz gibi bizdeki gibi bu kubbeye sahip değil. Kubbeleri yok ve bizdeki abartı böyle yükseltilmiş bir özenti. Nereye, kimlere özenilmiş bilmiyorum ama ben İran'da da gördüm. Cami minareleri bundan daha kısa. Bu da gördüğünüz gibi yüksek değil. Şurada Tarihi bir şekilde yapılmış bir evler. Bu evler eski. Okuduklarıma göre bunlar tuz ve kerpiç karışımıyla oluşturulmuş ve inanılmaz güçlü görünen ve günümüze kadar da gelen bir yapı. Ben şimdi oraya nasıl çıkabilirim ona bakmaya çalışıyorum. İşte şuradaki evler yine böyle. Şurada. Ve buna eski tarihi kalıntılar. O tepeye çıkıp, şu yukarıdaki tepeye çıkıp orada tüm şehri size görüntülemek istiyorum. Ben nihayet yolu buldum. Burada dükkanlar arasında. Şu arkamda bulunan inşaat, arka tarafta inşaat var. Orada bir iş var. Ona sordum. Evet. O bana buradan geçiş yapabileceğimi söyledi. Ben nihayetinde buldum. Oldukça şık, güzel bir sokak. Dükkanlar. Luxor'a göre biraz az da olsa Kahire'ye göre burası çok daha iyi, sakin. Ve ben şimdi bu merdivenlerden yukarı çıkacağım. Yani kimse sizi zorla sağa sola çekmiyor. Gel yemek ye, gel bota bin, gel arabaya bin, gel tok toka bin. Burada motosikletin arkasında 3 tekerlekli motosikletlerin arkasında kasa var ve o kasalarda yolcu taşıyorlar. Bunlara tok tok deniyor. Oh, oldukça güzel bir yer. Ve bu bahsettiğim tuz ve kumla karışımı yapılmış bir sıva ve taş da var içinde. Böyle kerpiç, sadece kerpiçte oluşan yerler de var. Ve bu kayaları, duvarları son derece sağlam yapmış. Ve ben tırmanışa devam ediyorum. İnanılmaz. Birkaç yüzyıl geriye gitmiş gibi hissediyorum kendimi. Hello. Bazı bölmelerde insanlar var. Orada yaşıyor. Yes. Yes, yes. Okay, I am... Yes. Şuradan çık diye dedi, bana yol göster. Yani böyle küçük yerleri bazıları yaşam alanı olarak kullanıyorlar gündüz. Daha serin olur gün sıcağından. Ve burada da böyle gidiyoruz. Nereye? Hoppala. Küçük bir oda. Küme, işte insanlar buralarda yaşamışlar. Bu da bir oda. Şimdi bize 3+1'ler, 4+1'ler var işte. Bak bunlar da böyle. Eski insanlar böyle küçük yerlerde yaşamışlar. Yani gördüğünüz 60-65 metrekarelik bir yer. Geç bunun şuradan yukarıda çıkılıyor galiba. Böyle üst katı falan da var. Dubleks evmiş. Pardon, burası dubleks bir evmiş. Yani bayağı bir zengin biri galiba. Şuradan şöyle yıkılmış merdivenler.
Küçücük bir oda. Kapı. Odaları küçük de olsa iki kat olduğu için bence gayet insanlar her odada iki kişi yaşasa veya bir kişi yaşasa, diğer odalar göz önünde bulundurulursa sanırım 5 kişi 6 kişi yaşayabileceği bir yer. Labirent gibi bir yer. İşte şurada bir oda, şurada bir oda, şurada bir oda. Ve bu ara sokakta yukarı çıkma yeri galiba. Ben çıkmaya devam ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi eskiden tüm şehir burada yaşıyormuş. Şöyle buradan öyle gel şurası. Birkaç kaynakta okuduğuma göre bir 100 yıl geriye gidebileceğiniz bir şehir söyleniyor diye yazılmış. Sanırım o kişilerin geldiği dönemde insanlar burada yaşıyor olmalıdır. Yani en az atıyorum 30-40 yıl önce gelmiştir. Burada yaşayanları görmüştür. Şurada dönüyoruz. Ve şimdi şehrin yeni yerleşim yeri. Şehrin yeni yerleşim yeri şurada gördüğünüz gibi daha seyrek var. Şurada yıkılmış binalar falan var, eski şeyler. Böyle bak dönersek. Yani Siwa şehrin arka sokakları burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça yeşil. Bir şehir turu tamamladım. Şurası inanılmaz bir yer. Videoda tam gözükmüyor olabilir ama öyle oyulmuş devasa kraterler oluşmuş sanki böyle gölün ortasında yüksek bir dağ ve etrafında su. Konya'daki Mevlana Gölü'ydü sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şurada aşağıda gördüğünüz Mardin evlerin bir kerpiçte yapılmış hali.
Bir yerde 12 ve 13. yüzyılda kalma yer olduğu, kalıntılar olduğu şu anda içerisinde bulunduğum yer. Bu da yaklaşık 800 yıl geride geçmişte burada insanlar yaşadığını varsayılmaktadır. Ve şu anda arkamda gördüğünüz yerde yeni şehir yapılanması. İçinde gezdiğim kısım güzel yerler de var ama çok dökük olan yerler de var. Şimdi yürüyerek gölün yanına, yakasına kadar gideceğim. Kurutmaya alınmış bir hurma. Bu yol sanırım beni göl kıyısına götürecek. Deneyeceğim şansımı. Böyle şu ileride görünen minaresi görünen cami. Ben tepede baktığım zaman göle yakındı. Sanırım yaklaştım göle. Susayanların su ihtiyaçlarının giderilmesi için şehrin birçok yerlerine böyle testi içinde buz gibi su. Buralar çünkü hava çok sıcak ve böyle soğuk su olması muhteşem. Bizim şehirlerimizde maalesef elinizi yıkayacak bir su bile çoğu yerlerde bulamıyorsunuz. Sabreden derviş muradına erirmiş mi, ölür müymüş bilemiyorum ama sabırla sokakları, yolları geçe geçe doğaya karşı kum fırtına. Ben kum fırtınalarını 92-93 yıllarında Libya'da çok iyi bilirim. İnanılmaz acayip oluyor ve o kum fırtınalarının, o rüzgarların şiddetiyle o dağlar şekil almış. Özellikle şuradaki görünen bu ikisi çok daha net bir şekilde güzel görünüyor. Bu göl olmasa kendimi bir kovboy filmi setinde hissedeceğim. Gölün herhangi bir yerinde yarın akşam gün batımını seyredeceğiz. Ayrıca kaldığım hostelde birkaç grupla, Çinli grup. Burada Mısır'da Çinli turist inanılmaz oranda fazla. Yani nasıl bir anlaşma mı yaptılar? Geçmişte bizi kandırmışlardı Çin, biliyorsunuz. İşte Rusya'da aldıkları bir savaş gemisinin hangarında Boğaz'a geçirmek için 1 milyon turist göndereceklerini söylemişlerdi. <laughs> Bizimkiler hemen yavşadılar. O 1 milyon turist gelecek dediler. Kimse o turisti görmedi. Daha sonraki dönemlerde de işte oradaki yaşanan bazı olaylarda sanki Türkiye'de hiçbir şey yaşanmıyormuş gibi her çekik göze Türkiye'de saldırı yapılmaya başlandı. Bunlar bazıları Japon, bazıları neydi? Güney Kore ve Uzak Doğu insanlar genelde birbirine benzerler. Ve Dövdükleri turistlerin çoğu Çinli değildi. Ya bir turiste niye saldırırsın? Yiyorsa götün gidersin orada savaşırsın. Ama bir gelen turistlere saldırılır mı? Şimdi burada birileri bana saldırsa çok mu iyi yani? Geçmişte yani şundan 1-2 sene önce Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkiler. Göz önünde bulunduralım bakalım nasıl oluyor bu işler.